Yetenekle alakalı. Abi belli bir kitleye hitap ediyorsa, belli bir kitleyi nasıl derler yani sevdiriyorsa demek ki bu adam yeteneklidir yani. Yanlış mıyım abi? Bu kadar şey yapmayın ya. Linçlemeyin boş yere insanları bence. Gözünüzü seveyim. Demek ki adam bir tayfaya hitap ediyor yani. Size göre okey güzel olmayabilir ama bir tayfayı dinlettiriyor yani.
Artık tat yok hiçbir zaman. Üstüm dolu flex, yarına yalan olacağım çünkü basmadım onları ağladılar. Basmadım onları ağladılar. Basmadım onları ağladılar. Dedim ona benden nice kız. Aynı kelebek, bebek bas kız. Komşu gelecek, hep bu kaygı. Bizde gelenek, hep bu vibe'ım. Dile pelesenk, hakkımda bolca küfür ve hate. Kancıkta konuşur kötü bu fame. Canon neden üstte baktın epey. Baksa da alamaz hoodie bu babe. Yeah. İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik. Ya İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik.
İki telefon bir bad bitch. İki sim kart manitanın bel slim.
Ben bu adamı seviyorum ya. Ben vallahi bu adamı seviyorum ya.
Oh my god. Bro para tek derdim. Kumaş Prada pahalı terzi. Git gel çok ters tersim. Döner baba kalmaz derdim. Bege yapıştırdı sen içerlendin. Hiç tahmin edemeyeceğin yerlerdeyim. Arkana bakma agalar ileriden gelir. Trap değil agam. Hayır takip edemem trendleri agam. Turla Viyana'yı değil Interrail agam. Bence bugün hayır trend değil agam. Non-stop sürdük. Hotbox süzüldüm. Konuşanlar niye birden ürktü? Umurumda olamaz hiçbir sürtü.
Ya İki telefon bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik. Yeah, iki telefon bir bad bitch.
Oğlum biraz önce bir şey gördüm chatten. Yan tarafa yazdım, şaka zannettim. Böyle bir şey çıkmış.
Check, check, check. What the fuck? Yo, why is it so small?